Doğrudur. Ama biz bu manada devletin de özgürlüğün kendisi olmadığı gerçeğinden hareketle ayrı bir ulus devlet sevdasının peşine takılmadık. Ya dedik ki demokratik ortak vatanda birlikte yaşayalım. Demokratik ortak vatanda birlikte yaşayacaksak etnik kimliği, dinsel inancı, cinsi, dili, kimliği ne olursa olsun devlet dışı kalmış çoğunluğun, toplumun yüzde doksan beşinin birlikte kader birliği yaptığı bir çatı partisine birlikte olalım. Adına Halkların Demokratik Partisi dediğimiz parti budur. Bu parti Kürdistan seksiyonu olarak B D P ya da H D P'nin içerisinde bir bileşen olarak B D P, diğer sol, sosyalist, ezilen, yoksul kesimlerle Türkiye'nin emekçilerine, ezilenlerine, yoksullarına üçüncü bir seçenek, üçüncü bir yol, devlet dışı seçeneği sunuyor. Zordur, sıkıntılıdır, zahmetlidir ama önemli bir seçenektir. Bu seçeneği seçime katılabilme yeterliğine erişecek bir noktaya getirdik. Yeterli değil, çok daha emek, çok daha büyük bir çaba gerektiriyor. Bu anlamıyla da Gezi olaylarına da H D P ve B D P üzerinde doğru yaklaşmadığımızı zaman zaman yeri geldiğinde öz eleştirel yaklaşıyoruz. Ama biz demokratik çözüm çözüm sürecini önemsediğimizden ve mevcut var olan süreci provoke edecek bir kısım ulusalcı kesimlerle sokakta alanda karşı karşıya gelmemek adına imtina ettik. Yoksa mevcut var olan tekçi, katı merkeziyetçi Kemalist çizginin son versiyonu A K P'nin inkarcı, imharcı politikalarından çekmiş ve çeken herkesten mücadele birliği, mücadelenin örgütlü gücüyle hareket etmemiz gerektiğine inanıyoruz. Biz bu manada Gezi'de örgütsüz ve kontrolsüz olduğu için koparan ve kazanan bir noktada olmadığı tespitinde bulunuyor olmakla birlikte örgütlü güç olan Kürtler olarak biz o, o sokakta, alanda, meydanda Türkiye halkları ezilenlerle birlikte mücadeleyi örgütlüyor olabilseydik belki bugün A K P'de olmayabilirdi. Bu manada zalime karşı mazlumların mücadele ruhu ve direnişiyle biz Gezi'yi buradan selamlıyoruz. Dördüncü soru, Maraş'ta hak edilen bir çalışma yürüttünüz mü? Yürütmediğimizi zaten birinci sorudan itibaren anlatmaya çalıştım. Gerçekten stratejik yaklaşıyoruz. Yani öncelikle Özerk Demokratik Kürdistan coğrafyası Temelinde stratejik yaklaşıyoruz. İkincisi de demokratik özelliği biz etnik kimliğe, coğrafi sınıra bağlı kalmaksızın Türkiye'nin demokrasiye duyarlı olması, demokratik cumhuriyetin inşası temelinde stratejik yaklaşıyoruz. Görevimizi layıkıyla yeterince yerine getirmediğimizin bilinciyle bu strateji çerçevesinde biz iki bin on dört seçimlerinde Maraş'a, Antep'e ve diğer sayamayacağımız illere yönelik önemli bir yoğunlaşmayla çalışacağız. Umuyor ve diliyorum Maraş'ın Pazarcığı'nı, Nurhak'ını, Antep'in Araban'ı ve aynı zamanda neydi bir ilçe Sah, e, İslahiye'sini kazanabilme şansına erişiriz. Cem Vakfı Başkanı Profesör Doktor İzzettin Bey ile ilgili hocalarım konuya çok daha vakıf oldukları için ben çok şey söylemeyeceğim. Sadece dışarıda kalmış Alevileri sisteme çekmenin, ehlileştirmenin, entegre etmenin siyasal projesidir. O siyasal projesiyle biz Alevileri mevcut var olan Kemalist, militarist sisteme eklemlemektir. Halbuki Alevilik hiçbir zaman için iktidara, devlete oynamamıştır. İktidara ve devlete bulaşmadığı için kirlenmemiştir, kirletilememiştir. Aleviliği Alevilik yapan devlet ve iktidar dışı olmasıdır. Doğal, ekonomik, demokratik toplumu hala kendi içinde taşıyor olmasıdır. Biz bunu açığa çıkarabilirsek İzzettin Doğan'ı haydi haydi aşarız. O konuda hiçbir şüpheniz, kaygınız olmasın. Yeter ki mağdur ve mazlumların, ezilenlerin demokratik cumhuriyetinde buluşabilme fırsatını birbirimize verebilelim. Altı, Alevilere gidemediğimize ilişkin öz eleştiri her zaman her yerde söylüyoruz, veriyoruz da. Ancak biz sıradan bir parti gibi değiliz. C H P, M H P, A K P değiliz değerli kardeşlerim, yoldaşlarım. Biz savaşı ensesinde hisseden mobil bir hareketiz. Sokaktan geliyoruz, meşruiyetten geliyoruz. Sokaktan ve meşruiyetten beslenen bir siyasal parti olmaktan dolayı olanaksızlıklarımız, yetmezliklerimiz, yetersizliklerimiz o kadar çok ki istiyor olsak da ulaşamadığımız, dokunamadığımız milyonlar var. Ama artık özgürlük hareketinin yol açtığı Demokratik konfederalizm üzerinden, demokratik modernite üzerinden insanlığın ahlaki politik topluma, yani sınıfsız, sömürüsüz, devletsiz bir topluma ulaşmasının iddiası ve umudu olarak elbette ki herkese ulaşacağız. Herkesten birlikte olacağız. Herkesten mücadele birliği içerisinde örgütlü gücümüzden kendimizi var edeceğiz. Bu konuda da biz her şeyden daha çok hazırız. Maraş'ı nasıl kalkındıracağınıza dair bir soru. Kalkındırma mutlaka niyetinden bağımsız söylemiştir. Devletin işi, refah, toplumu yaratmak, liberal demokrasinin işi. Biz Maraş'ı da, tüm Kürdistan illeri de, Türkiye'nin kendisini de öz güce dayalı öz ihtiyaçlarının yaratıldığı, yani demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçüsü ve toplulukların katılımcı ekonomisine dayalı bir siyasal sistemle gerçek manada toplumun demokratik örgütlüğü, o örgütlük üzerinden de özgürlükçü, eşitlikçi, demokratik katılımcı bir siyasal statü mücadelesi veriyoruz. Bu mücadeleyi de meşru olduğu için resmiyete karşı kıyasıya bir mücadeleyle savunuyoruz. Cemevi, bakın C H P'lilerin bile hala arkasında durmadığı gerçekliğine karşın ben belediye başkanı olduğum Varto'da yeri yoktu, resmiyette yeri yoktu. Belediyenin arsasını tahsis ettim. Üç katlı Cem Kültür Evi'ni yaptım. Hakkında soruşturma açıldı, dava açıldı başımın üstünde. Bunu yapacak yürek Kürt Özgürlük Hareketi'ndedir. Bunu yapacak yürek Barış ve Demokrasi Partisi'ndedir. Bunu yapacak yürek Halkların Demokrasi Partisi'ndedir. Bu duygularla ben de öncelikle sizlerle buluşmamıza fırsat veren, bu düşüncelerimi sizlere aktarmama aracı olan, öncelikle Basel eyaleti yöneticisi arkadaşlarıma ve siz değerli katılımcılara saygılar sunarken iyi akşam dileklerimle özgür yarınlarda buluşma umuduyla hoşça kalın diyorum.
Sevgili arkadaşlar, lütfen daha dağılmayalım. Sizleri bir beş altı dakika daha tutacağız. Aramızda kurumlarımızdan çok çok saygın şahsiyetler var. Onlara üç dakikayı geçmemesi şartıyla bana bildirilen isimler var. Demokratik Aleviler Birliği'nden Hasan arkadaş aramızda sanırım. Sizi buraya bekliyoruz Hasan arkadaş. Ayrıca size de sabrınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. üç saat geçkin bir zamandır çok itinayla dinliyorsunuz. Panele itinayla katıldınız. Peki Sosyalist Halklar Partisi'nden arkadaşlarımız var aramızda. Evet. Peki kimse... Evet, Fahriye Usta arkadaşımız.
İyi akşamlar arkadaşlar. Gitmeden önce biz de sizi Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi adına selamlamak istiyoruz. otuz beş yıl önce neoliberalizm Maraş katliamı ile Türkiye'deki yüzünü ve dişlerini daha da açık göstermişti ve Kürt halkı buna e, açıkça cevap vermişti mücadelesini başlatarak. Şimdi neoliberalizm çöküyor. İsyan ruhu halkların uyanmasına, dalga dalga bu ruhu birbirlerine iletmelerine e, vesile oluyor. Ve Amerika kıtasından esen bu isyan rüzgarı, özgürlük rüzgarı, bağımsızlık rüzgarı Gezi fırtınası halinde Türkiye halklarını kucakladı ve Türkiye coğrafyasına da ulaştı. Kürtler, Türkler, Lazlar, Araplar, Aleviler, kadınlar, cinsel tercihlerini başka türlü kullananlar, Halkların Demokratik Partisi çatısı altında birleşerek neoliberalizme hak ettiği cevabı veriyorlar arkadaşlar. Partimiz Sosyalist, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi, sosyalizm bayrağını tüm ezilenlerle birlikte Halkların Demokratik Partisi içinde yükseltiyor. Yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm, yaşasın halkların eşitliği. İyi akşamlar.
Biz de çok teşekkür ederiz ve başarılar dileriz. Ee, bir ilan var, onu evet onu kısa olarak okuyayım. Değerli dostlar ve yurtsever halkımız, başta değerli konuklarımı ve tüm katılımcıları saygıyla selamlıyor ve bu panelin amacına ulaşmasına katkı sunacağına inanıyoruz. Bu sürecin başarısı için tüm ezilmişlerin ve dışlanmışların birliğinden geçtiğini ve panelin de çok önemli katkı sunduğunu, bundan dolayı panelistlere ve katılımcılara çok teşekkür ediyor ve başarılar diliyoruz. Bir çağrımızda Kürt halkına karşı çok büyük bir haksızlık olan Almanya'nın ve Avrupa'nın P K K yasağıdır. Bunun için on altı Kasım'da Berlin'de merkezi yürüyüş yapılacaktır. Tüm halkımızı ve dostlarımızı katılmaya çağırıyoruz. Buluşma on beş Kasım Cuma günü saat yirmide, yani akşam sekizde Basel Bahnhof'unda, Basel Halk Meclisi. Ali İşbilir arkadaşımız söz istemişti. Üç dakikayı geçmesin lütfen. Evet.
Ha, tamam, peki, peki. Peki Ali arkadaşımız feragat ediyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. on birinci ayın yirmi dördünde, e, yani bu ayın yirmi dördünde Basel Alevi Kültür Merkezi'nin düzenlediği, yani Brombacher Strasse'deki Alevi Kültür Merkezi'nin düzenlediği asimilasyona ve savaşa karşı bir e, panel var. Kleebergstrasse'de Union'da, saatini herhalde saat iki olur. Evet. Evet arkadaşlar, ayrıca bugün bizlere hizmet veren Akın Stüdyo'ya, Ali Aba Akın ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Evet, ayrıca e, söz vermemiz gereken e, Demokratik Aleviler Birliği'nden Hasan arkadaşımıza da feragat etti. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Sizleri geç saate kadar burada tuttuk. Evet, söz isteyen arkadaş var ama ne söylemek istiyor? Buyurun buraya gelin. Ama konu ne? Yani kurumlar feragat etti konuşmaktan. E, buyurun, bir ilanınız varsa alalım. Bir ilansa, ama kurumlara söz vermiyoruz. Soru da.
Aslında başta ben öncelikle panelistçi arkadaşlara ve katılımcı arkadaşlara saygı ve selam selamlıyorum. Aslında benim düşünsel anlamda buradaki ağırlıklı gündemimiz seçimler olması gerektiğini düşünüyorum. Diğer konuları defalarca panellerde tartıştığımızı düşünüyorum. Önemsiyoruz Kürt halkı olarak, Kürt hareketi olarak. Bu konuda öneri olarak burada ne yapabiliriz? Yani biraz da pratik, teori değil, burada ne yapabiliriz? Bir öneri olarak diyorum ki ne? Biz özellikle yıllık izinlerimizi kullanıyoruz. Bu dönemde tüm buradaki arkadaşları iki bin on dört izinli en azından iki haftasını bölgemize ayıralım. Bölgemizdeki partimizle birlikte bu çalışmalara katılalım. Özellikle iki haftamızı, bir haftamızı ayırmaya davet ediyorum. O zaman gerçekten biraz önce konuştuğumuz Kılıçdaroğlu'nun kılıcını Pazarcık ve Nurak Ovası'na gömmüş oluruz. Ve bunu başarabileceğimizi de inanıyorum. Biz burada samimi davranırsak. Diğer bir şey, Bugünden itibaren kendimizi bölgemizdeki seçim kütüklerimize yazdırmamız gerektiğine inanıyorum. Biz bunları önemsemiyoruz. Parlamenter arkadaşımız da söyledi. Beş oy ile belediyeyi kazanan bölgeler var. Bugün Narlı, Pazarcık birleşmiş. Almazsak bizim yaklaşımlarımız ne? Bağlantılıdır. Bizim doğru katılmamamız ne? Bağlantılıdır. Eksiklerimiz ne? Avrupa'dakiler ne diyorum ha? Ülkedekiler için demiyorum. Diğer bir şey vardı. Şimdi burada Pazarcık bölgesi olarak, Maraş bölgesi olarak köy köy komiteleşelim. Köyümüzdeki insanlarımıza ulaşmak için kim etkili olabilir, kim kimi ikna edebilir biçimde bir çaba içerisinde olursa o Kılıçdaroğlu'nun kılıcını o ovaya gömeriz. Selamlar, saygılar.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ali Demirtok arkadaşımız cüzdanını kaybetmiş. Eğer lazımsa kendisine gelip buradan alabilir. Ali Demirtok. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz çok sağlıklı bir e, dinleti oldu ve bunu sağlayan Grup Yıldız'a, yani teknik teşkilatıyla kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar toplantımızın sonuna geldik. Sevgili Mehmet Bayrak, sevgili Demir Çelik ve sevgili Mehmet Yüksel Dede'ye çok teşekkür ediyoruz. Bize çok güzel sunumlar yaptılar. Sağ olun. Yolunuz açık olsun. Hızır yardımcınız olsun. Tabii biz bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bir sonraki panelde gene görüşürüz inşallah.